Evet arkadaşlar, herkese yeniden selamlar. Bir başka Football Manager iki bin yirmi dört videosuyla yine sizlerle birlikteyim. Bugün Football Manager iki bin yirmi dördün, daha doğrusu dün e, tam sürümü çıktı altı Kasım tarihinde. Biz de Football Manager'da her sene klasikleşmiş olan Türk futbolunda yabancı sınırı olmasaydı ne olurdu sorusuna beş yıl boyunca takip ederek sorulara cevap arayacağız arkadaşlar. Şimdi video detaylarına geçmeden hemen hemen belirteyim. Katıl butonundan kanala katılıp yabancı kuralını kaldıran dosyaya e, topluluk sekmesinden sadece iki buçuk T L'ye ulaşabilirsiniz. E, siz de burada bana destek verebilirsiniz. Çok uzatmayalım, hemen başlayalım. Şöyle bir e, genel manada bakalım. Türkiye Süper Ligi on birinci sırada gözüküyor gördüğünüz üzere. Sezon öncesi bakışa baktığımızda e, sezonun şampiyonunun Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş arasında geçeceği gözüküyor. Şöyle kurallardan göstereyim size yabancı sınırını kaldırdığımızda ma- maç kadrosunda en fazla otuz yabancı olur. otuz tane yabancı Türkiye oyuncu olabilir. Genç sözleşmesi, onun dışında herhangi bir kısıtlama olmadığını görüyoruz. doksan dokuz yabancı oyuncu, yirmi beş oyuncu arasından doksan dokuz yabancı olabilir. E, kadroda en fazla otuz oyuncu şeklinde düzenlemeler söz konusu olmuş arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Genel manada e, düzenlememiz bu şekilde arkadaşlar. Hemen sezon sezon ilerlemeye başlayalım. Bakalım beş sezonluk dönemin sonuna geldiğimizde yabancı sınırının olmaması nasıl etki edecek takıma. Evet, ilk sezonun sonuna geldiğimizde hemen Süper Lig'e bir bakalım istiyorum. Türkiye Süper Ligi'nin şampiyonu Galatasaray olmuş. Trabzonspor ikinci, yetmiş dokuz puanla, Fenerbahçe üçüncü, Beşiktaş dört ve Adana Demir beşinci. Piatek takım, e, Piatek Lig'in gol kralı Onuachu ikinci, Icardi de üçüncü sırada yer alıyor. Ercan Kara, Gayiş, Bakasetas, Lasagna gibi e, isimler, Lasagna gibi isimler. Dušan Tadić'i görüyorum. Edin Dzeko on golle çok aşağılarda kalmış maalesef ki. Şöyle bir oyuncu istatistiklerine yine genel manada bakalım. Asisti de göreyim. Asiste de Miyazay Sentepe'de, Hadzi Ahmetoviç oralarda, Gedson Fernandes, Ben Younes, Nicolas Pepe, Hakim Ziyech diye devam ediyor. Tadic'i buralarda göremiyorum. İsmail Yüksek var. Yani Fenerbahçe'de iyi bir futbol oynamamış gözüken ki ilk sezonda. Şöyle transferlere bir bakalım sizlerle birlikte arkadaşlar. Francisco Calvo burada Konya'dan Toronto'ya gitmiş arkadaşlar. Calvo'nun profili bu şekilde. Onun dışında De Paoli'yi almış Galatasaray Sampdoria'dan, çok gerekli bir transfer miydi? Sacha Boey varken yüz yirmi beş yetenek puanında o da ortalama bir oyuncu ama teknik olarak kötü. Ee, Jean-Pierre burada Kayseri'den Plymouth'a gitmiş. Berkay Aydoğmuş Başakşehir'den Bologna'ya gitmiş. Berkay'ın profili bu şekilde. yetmiş beş yetenek puanı, yüz otuz dokuz potansiyelle oynuyor. Onun dışında Djilobodji falan takımdan ayrılmış. Çok da böyle bir hareketlilik söz konusu değil gibi gözüküyor. Şöyle Avrupa kupalarında olan takımlarımız vardı tabii, onlara bir bakalım. Galatasaray özellikle Şampiyonlar Ligi'nde ne yapmış? E grubunu dördüncü bitirmiş. Galatasaray gerçekten başarısız bir sezon. Trabzon'da bir şey yoktu zaten. Fenerbahçe'ye baktığımızda Lig Kupa'da, onlar da Konferans Ligi'nde son on altı etabında Aberdeen'e elenmişler. Beşiktaş için durumu ne olduğuna bakalım sizlerle ilk sezon bazında.
E, Lig Kupa dediğimizde Beşiktaş'ta üçüncü ön eleme turunda Avusturya Viyana'ya elenerek kupanın dışında kalmış. Bir de Adana Demirspor var kupalarda. Lig Kupa'ya baktığımızda onlarda da dördüncü elemede Aston Villa'ya elenmişler. İlk sezon genel manada başarısızlıklarla dolu olmuş. Yabancı sınırı kalkmasına rağmen milli takımdaki durumlara bakacağım ama ondan önce hemen ikinci sezona geçiyorum. İkinci sezona geldiğimizde Türkiye dünya sıralamasında otuz altıncı sırada gözüküyor arkadaşlar. Süper Lig'e baktığımızda da Galatasaray'ın şampiyonluğu devam ediyor. Fenerbahçe ikinci, Trabzon üçüncü, Antalyaspor dördüncü, Pendik beşinci, Beşiktaş ise altıncı. Maxi Gomez gol kralı olmuş bu dönemde. Zaniolo Galatasaray'a geri dönmüş. Zaniolo ile birlikte en çok asist yapan isim Deniz Türüç olmuş. Novais ve Kartal Kayra Yılmaz bu dönemde dokuz asist yapmayı başarmış. Gol krallığı sıralaması, gol krallığı sıralamasında Icardi'nin on altı, M K Eze'nin on beş, Ercan Kara'nın on yedi. Ercan Kara çok O P bu arada oyunda. Bayağı iyi oynuyor arkadaşlar. Piatek vesaire devam etmiş burada. E, genel manada durum bu şekilde. Hemen transferlere bakalım. Zaniolo burada Galatasaray'dan devre arası transfer döneminde Newcastle'a gitmiş otuz beş milyon euro karşılığında. Ferdi Kadıoğlu El Ittihad'a gitmiş. O da yirmi dört milyon euro karşılığında. Adnan Januzaj e, Sevilla'dan Galatasaray'a gelmiş. Alexander Chamberlain Everton'a gitmiş Beşiktaş'tan. Ryan Kent, Nottingham Forest, Giovanni Simeone arkadaşlar. Önemli bir isim. Simeone değil, Simeone. Neyse işte. Onun da yetenek puanı yüz kırk bir seviyelerinde, yüz elli potansiyeli var. yedi buçuk milyon euro ödemiş Galatasaray. on gol atmış kendisi. Genel manada durum bu şekilde arkadaşlar. Geri geldiğimizde Kerem Demirbay'ın Palermo'ya gittiğini, Omar Colley Reims'e gitmiş, Dubois West Bromwich, Anderson Duarte Galatasaray'a gelmiş. Duarte'nin profili de bu şekilde. O da gelecek vadeden isimlerden bir tanesidir tabii ki. Ama yetenek puanı da Süper Lig için çok iyi seviyelerde değil. Aboubakar'ın Olympiakos'a gittiğini görüntülüyor. Aboubakar'da var mıydı sanki böyle bir şey? Evet, yokmuş. Ben karıştırmışım. Durum böyle. İkinci sezonda bir Avrupa Kupalarına bakalım sizlerle birlikte. Galatasaray şampiyon olmuştu zaten. Şampiyonlar Ligi'nde neler yapmışlar? Grup etabı geldi bildiğiniz üzere. yirmi yedinci sırada tamamlayıp elenmiş Galatasaray maalesef. Geri geldiğimizde Fenerbahçe'ye bakmak isteyeceğiz tabii ki burada. Fenerbahçe ne yapmış? Fenerbahçe'nin lig kupasına geldiğimde arkadaşlar, Fenerbahçe Avrupa Ligi birinci ön eleme turunda maalesef ki kendileri burada grup etabından lig yolunda elenmişler daha ilk turda. Hajduk Split'e. Gerçekten inanılmaz. Yani gerçekten üzücü bir durum olmuş Türk takımları adına. İlk başta hemen elenmiş takımlarımız. Ben böyle bir hareketimi yapayım çünkü evet, durum genel manada bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz üzere Avrupa Kupalarında sıkıntılarımız var. Zaten geçtiğimiz sezonda da katılanlarda bakayım kim var. Trabzonspor varmış. Onlar ne yapmış? Onlar da Eleme playoff'unda Reims'e elenmişler arkadaşlar, gördüğünüz üzere. E, can sıkıcı bir nokta olmuş bu da ve e, Avrupa'da yolumuza maalesef ki doğru düzgün devam edemiyoruz yabancı sınırını kaldırmamıza rağmen. Bakın buradan çok enteresan bir şey var. Ha, buradan geçiyormuş zaten. Lig Kupa'da e, Beşiktaş'ta playoff mücadelesinde Avrupa Ligi'nde e, Sporting Lisbon'a elenip kupanın dışında kalmış. Herhangi bir başarımız maalesef ki söz konusu değil şu an için. İkinci sezonda da e, milli takıma en son bakacağım. Bjelica gelmiş bir Beşiktaş'ın başına. Bunu da görüntülüyoruz. Diğer takımların teknik adamlarına bakalım. Galatasaray'da Okan Buruk devam ediyor. Fenerbahçe'de Dejan Stankovic takımın başında gözüküyor arkadaşlar. Trabzon'da da Abdullah Avcı ile yola devam ediliyor. Bakalım üçüncü sezon itibariyle Türkiye Süper Ligi'ndeki durumlar nasıl ilerleyecek? Evet, üçüncü sezonun sonuna geldiğimizde Türkiye Süper Ligi'ne geçmeden evvel milli takımın dünya sıralamasında otuz altıncı sırada yer aldığını tekrar görüntülüyoruz. Montella ile devam ediliyor. Galatasaray doksan bir puan toplayarak bu sefer şampiyon oluyor. Fenerbahçe ikinci, Beşiktaş altmış beş puanla yarışın çok uzağında. Samsunsporlu Ercan Kara her sezon inanılmaz O P performanslar sergiliyor. Szymański burada gol krallığında. İkinci sırada on altı gol beş asistle oynuyor. Szymański'nin profili de beta'daki tepkilerden sonra güncellenmiş bir halde. Mauro Icardi o da on beş gol atıyor. Sezonlar boyunca on beş golün üstünde kalan bir isim. T T Galatasaray'da ortalama puanda en tepede. Oyuncu istatistiklerine baktığımızda Hadzi Ahmetoviç'in on dört asisti, Chalobah'ın on iki asisti var. İngiliz oyuncu Olimpiu Moruțan'da on bir asist yapmış. Yusuf Demir Galatasaray'a geri dönmüş ve asist sıralamasında en tepelerde yüz otuz dokuz yetenek puanıyla karşımızda yer alıyor. Burada Piatek var, on beş asist yapmış. Pardon, on beş gol atmış, özür dilerim. Yanlış yere geçmiş çünkü bir anza. Genel manada durumlar iyi gözüküyor. Şampiyonlar Ligi'ne bakalım. Tabii Galatasaray neler yapıyor buralarda, onu görüntüleyelim. Bir Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray playoff etabında Bayern Münih'e iki maç sonunda mağlup olmuş. Burada gruptan Galatasaray'ın Fenerbahçe'de burada bu arada çıktığını, yani daha doğrusu eleme playoff'una geldiğini görüntülüyorum. Eleme playoff'unda Galatasaray Bayern Münih'e elenirken Fenerbahçe'de Celtic'e elenip kupanın dışında maalesef kalmış. Üzücü. Beşiktaş'a geldiğimizde onlar Avrupa kupalarında yoklardı arkadaşlar, hatırlayacaksınız ki. Trabzonspor'da çok kötü bir sezon geride bırakmış. Lig kupaya baktığımızda e, onların Avrupa Ligi'nde Kulüp Brugge penaltılar sonucunda elendiğini görüntülüyorum arkadaşlar. Lig etabına bile katılmayı başaramamış maalesef ki. Trabzonspor ve ligi on üçüncü sırada tamamlamış. Özhan Pulat takımın başına getirilmiş Trabzon'da. Galatasaray'ın başında Okan Buruk devam ederken Fenerbahçe'ye baktığımda Stankovic yine devam ediyor. Beşiktaş'ın başında da Newgen bir teknik adam olan Aykut Emre Yeni Hayat var. İlk defa Nivgen bir hoca görüyorum. Bu kadar kısa dönemde e, altyapı sorumluluğundan gelen bir hoca. E, Aykut Emre Yeni Hayat e, enteresan olmuş. Bunun dışında tabi A D S'de de Ivo Vieira takımın başında yer alıyor gibi gözüküyor. Eyüpspor'un burada bir sansasyonel dördüncülüğü var ligde. Gerçekten önemli bir başarı dördüncü sezon için. Hemen devam edelim beşinci sezonla, beşinci özür dilerim. Hemen devam edelim dördüncü sezonla bakalım dördüncü sezonda durumlar ne olacak? Evet, bir Haziran iki bin yirmi yedi tarihindeyiz. Ee, Türkiye Süper Ligi'ne geçmeden evvel yine Türkiye Milli Takımı'nın otuz altıncı sırada sabit olarak kaldığını görüntülüyor. Süper Lig'e geldiğimizde Galatasaray'ın doksan üç puanla şampiyonluk serisi devam ediyor. Fenerbahçe seksen dört puan toplamış, Beşiktaş yetmiş bir puanla üçüncü. Jackson Muleka gol kralı, Moreo ve John Duran üçüncü sırada yer almış. Kerem Aktürkoğlu, Cengiz Ünder ve Jaidon Anthony yine devam ediyor. Geçmiş sezonlardaki transferlere bakmadığım aklıma geldi. Zaniolo'dan sonra üçüncü sezona geleyim hemen. üçüncü sezonda Dominik Livakovic Fenerbahçe'den Tottenham'a gitmiş. Livakovic şu an için Tottenham'ın kalesini korumaya çalışıyor. Gedson Fernandes'in Valencia'ya gittiğini görüntülüyorum. Yine arkadaşlar o da Valencia'da istikrarlı bir performans sergiliyor. Uğurcan Çakır Trabzon'dan Juventus'a gitmiş. İki sezondur Juventus'un ana kalecisi olarak devam ediyor. Lawrence Zigi St Gallen'den Fenerbahçe'ye gelmiş. Zigi'nin profili de bu şekilde arkadaşlar. Atletik bir oyuncu profili var diyecektim ki hız hızlanmayı gördüm. Utandım kendimden. Onun dışında Alexander Djiku Burnley'e gitmiş. Stelios Andreu Charleroi'dan Fenerbahçe'ye, Mahmut Davut Borussia Dortmund'dan tanıdığımız, o da Fenerbahçe'ye dokuz milyon euroya gelmiş. İyi bir transfer diyebiliriz. Rashica Lille'e gitmiş. Lille'de de performans veriyor yalnız. Enteresan bir durum. Barış Alper Yılmaz Mallorca'ya gitmiş. O da çok fazla forma şansı bulamamış son sezon özelinde. yirmi altı yirmi yediye baktığımızda Tete'nin Tottenham'a gittiğini görüntülüyoruz. Galatasaray'dan o da Tottenham'da on beş maçta forma şansı bulabilmiş. Szymański Al Ahly'ye gitmiş bu dönemde. Şu anda Al Ahly'de bir gol yedi asistle oynamış. Sezonu iyi kapatmış Szymański. Sacha Boey burada Paris Saint-Germain'e gitmiş. Fransa'nın en önemli takımı Paris Saint-Germain'e yirmi yedi buçuğa gitmiş Sacha Boey. Luka Vuskovic burada Tottenham'dan Galatasaray'a gelmiş on dokuz nokta yetmiş beş ve bok gibi performans, bok demeyecektim pardon. Laurent Flamengo, Flamengo olması lazım. Flamengo'dan gelmiş ve Laurent Nivgen bir oyun, Nivgen diyorum, Wonderkid bir isim mi? Evet, Wonderkid bir isim. Galatasaray parayı basmış, almış on altı buçuk milyon euroya. Carlos Vinicius Fulham'dan Fenerbahçe'ye gelmiş. O da yine önemli bir oyuncuymuş. Bakalım yedi ile oynamış geçen sezonu. Aşağılara indiğimizde Emre Gökay Heidenheim'a gitmiş. Elias Jelert Bayer Leverkusen'den Fenerbahçe'ye gelmiş bu sezonda.
Tabii durum bu şekilde arkadaşlar. dördüncü sezon özelinde Avrupa Kupalarına bir bakalım istiyorum sizlerle birlikte. Bakalım neler olmuş. Galatasaray Şampiyonlar Ligi özelinde Lig on altı etap mücadelesinde Liverpool'a elenmiş Galatasaray. Lige baktığımızda da Galatasaray'ın sıralamayı iyi noktada bitirdiğini görüntülüyorum. Galatasaray on sekizinci Fenerbahçe son anda buraya katılmış. Elemeler playoff'unda Benfica'ya eleyen Galatasaray ve Inter'e elenen Fenerbahçe yedi birlik skorla maalesef ki üzücü bir son bizleri beklemiş. Onun dışında tabii ki geçen sezondan takımların durumuna bakacağız yavaştan. Beşiktaş'a bakalım. Beşiktaş Avrupa Kupalarında neler yapmış? Beşiktaş Avrupa Ligi'nde büyük ihtimalle Avrupa Ligi'nde e, playoff mücadelesinde Lask Linz'e eleniyorlar. Gerçekten üzücü bir tablo. Onun dışında geri geliyorum burada. Eyüpspor'a bakacağız ve Adana Demir'e bakacağız. Eyüpspor Lig Kupa'da tarihinde ilk defa Lig, e, Avrupa Ligi ikinci ön eleme turunda eleniyorlar arkadaşlar. Daha yolun çok başındaymışız. A D S'ye gelelim. A D S'nin durumu neymiş arkadaşlar? Lig Kupa olarak baktığımızda onlar da Konferans Ligi'nde mücadele ediyorlar üç sezondur ve dördüncü ön elemeden ileriye gitmeyi maalesef başaramıyor Adana Demirspor diyebilirim arkadaşlar. Evet, dört sezonluk durum böyle. Yabancı sınırının çok bir etkisi yok. Takımlara genel olarak sonda bakacağım yetenek puanı olarak ne alemde oyuncular ama genel manada böyle bir ileriye gidişimiz yok. Belki onuncu sezondan itibaren olabilir. Onun için devamını istiyorsanız hemen like tuşuna basmayı durdurup ihmal etmeyin diyelim ve beşinci sezona geçelim. Evet, beşinci sezonun sonuna geldiğimizde Türkiye Süper Ligi'nin beş sezondur hatta altı sezondur tek galibi Galatasaray olarak gözüküyor. Galatasaray Süper Ligi'de dokuzuncu sıraya kadar yükseltmiş dünya sıralamasında. Okan Buruk devam ediyor Galatasaray'da. Kerem Aktürkoğlu birinci kaptanı takımın, görüyorsunuz dokuz gol on üç asist, gerçekten iyi performanslar. Daniel Naumov takımın kalecisi, Ivico Ganchev, Muslera falan böyle garip bir ortalama kaleci olmuş. Kerem Aktürkoğlu ve Serhan Terzi takımın gelecek vadeden ismi yüz otuz üç yetenek puanıyla da ne gelecek vadeder ya. Şöyle bir Süper Lig'e bakalım. Fenerbahçe ikinci sırada kalırken Göztepe üçüncü, Adana Demir dördüncü, Antalya beşinci, Beşiktaş on iki, Trabzon yedinci sırada yer bulabilmiş. Giovanni Simeone e, gol kralı olurken Ellis Sims ikinci, Noah Okafor Galatasaray'dan üçüncü, Philip Kenny. Philip Kenny'yi nereden tanıyordum ben? Bandırma'dan tanıyordum. Bandırma'dan tanıdığımız Philip Kelly gelmiş burada gol krallığını oynuyor. Enteresan. Transferlere bakalım. Transferlerde durumlar. Jaidon Anthony'yi almış Fenerbahçe elli yedi verip biraz daha düzeltmişler herhalde. Kazım Dinçer isimli New Gen oyuncusu Liverpool'a gitmiş Galatasaray'dan. Victor Guzman Wolfsburg'dan Galatasaray'a gelmiş. Galatasaray parayı saçmış adeta. Jason Roas, Gregorio burada Brianza yani Monza'dan burada takıma katılmış, isim yaması yok. Maxim Mukhin C S K A Moskova'dan Galatasaray'a gelmiş. Galatasaray kaç para harcamış son sezonda? Galatasaray otuz iki buçuk harcamış, otuz bir buçuğa oyuncu satmış. Kazım Dinçer De Paoli'yi satmış, parayı toplamış. Çok da böyle bir ekstra bir hareketlilik yok Galatasaray'da. Yani durum bu şekilde. Galatasaray kadrosuna bir bakalım, söz vermiştim arkadaşlar. Onu söyleyeyim sizlere. E, oyuncular dediğimizde yetenek puanı olarak en tepede yüz kırk altı yetenek, yüz elli dört yetenek puanlı Roger Ibanez var. E, Al Ahly'den bedavaya almış Galatasaray. Lucas Torreira hala devam ediyor, otuz iki yaşında Galatasaray kariyerine, onu da satabilirlermiş aslında. Jeremy Doku'yu almış Galatasaray. Jeremy Doku'nun yetenek puanı ne? yüz kırk sekiz. bir nokta iki milyon euroya almışlar. Çok enteresan değil mi? Çok enteresan olmuş. Bunu biraz sonra Twitter'da paylaşacağım. Noah Okafor'u almış Galatasaray. Burada sekiz milyon euro vermişler onun için. Genel Redondo gelmiş. Federico Redondo. O da iki milyon euroya gelmiş. Cambiasso, Kerem Aktürkoğlu diye devam eden bir kadro yapısı var Galatasaray'ın. Şöyle Fenerbahçe'ye bakalım. Dejan Stojkovic devam ediyor. Stankovic devam ediyor. Stojkovic neyse. Elias Cer Elias Gerard Fenerbahçe'nin en tepedeki oyuncusu. Onun Bayer Leverkusen'den yedi yetmiş beşe aldıklarını görüntülüyorum. Gift Orban var. O da Gent'ten alınmış. Bedavaya gelmiş Fenerbahçe'ye. Jadon Antony'yi söylemiştim. Kratsev, Krastev özür dilerim. O da on beş gol dört asist oynamış son sezonda ve bedelsiz olarak kadrosuna katmış Fenerbahçe. İyi transferler. Cengiz devam ediyor. İsmail Yüksek devam ediyor. İsmail Real Sociedad'a bir dönem kiralık gitmiş. Enteresan diyebilirim. Beşiktaş'a bakalım. Beşiktaş'ın kadrosu ne alemde? Beşiktaş var ya çok kötü düşmüş. Emin Yaşar var altyapıdan çıkan. Onun dışında yani Beşiktaş ortalama bir Anadolu kulübünden farksız kalmış arkadaşlar. Göztepe'ye falan bakalım. En tepelerde onlar var. Alex Rico kilit isimlerinden bir tanesi. Onların da yetenek puanları çok kötü. Türkiye Ligi'nde çok ciddi düşüşler var arkadaşlar. Hamza Hamzaoğlu'na benzettim bir an Ivo Vieira. yüz otuz yani bakın bir şöyle hızlıca gidelim. yüz dokuz, yüz on dört, yüz yirmi sekiz Galatasaray'ın falan hegemonya kurması normal arkadaşlar. Yani takımların yetenek puanları inanılmaz düşmüş yabancı sınırı gelince. Ee, Alex Rico, Hatay'da yüz yirmi ikilik oyuncu var. Kasımpaşa keza öyle, Kocaeli. Yani takımların durumlarını hiç beğenmedim ben arkadaşlar. E, Trabzon'da fena oyuncular yok. Abdülkadir var. A D S aynı şekilde bakıyorum. Adana Demir. Yani genel anlamda bu şekilde Avrupa'da nasıl temsil etsin bu takımlar da başarılı olsunlar arkadaşlar. Menajerler Okan Buruk'la devam eden bir seri var arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi'ne baktığımızda da lig etabının son anda yirmi beşincisi olmuş Galatasaray bu dönemde. Maalesef ki Fenerbahçe buralarda mıymış? Fenerbahçe. Yani şu ligde olmak yeterli ama e, maalesef ki tam anlamıyla bize bazı yerlerde yetmiyor. Lig etabına baktığımızda burada Beşiktaş'ı görüntüledim. Bir yerde gördüm Beşiktaş'ı. Türk takımı olarak Fenerbahçe var. on birinci olmuşlar. Gerçekten iyi başarı.
Beşiktaş'ta on altıncı sırada yer almış bu dönemde. Üstüne çıktığımızda elemeler playoff'unda Beşiktaş Olympiakos'u elemiş. Fenerbahçe Dinamo Zagreb'i elemiş. Sonunda Valencia'ya elenmiş Fener, Olimpik Lyon'a elenmiş Beşiktaş maalesef ki. Genel manada durum sıkıntılı arkadaşlar. Onun bilgisini sizlerle paylaşayım ben e, ve şuradan Türkiye milli takımındaki oyuncuların durumuna bakalım ve sonra zaten videoyu bitireceğiz. Kazım'ı zaten söylemiştim. Orkun Kökçü Barcelona'ya gitmiş. Onun dışında Can Bozdoğan Real Madrid'de oynuyor şu an için. Can Bozdoğan yüz elli yetenek puanına ulaşmış arkadaşlar. İnanılmaz. Arda Güler Real Madrid'de devam ediyor. Arda Güler de yüz kırk üç yetenek puanına kadar ulaşabilmiş. O da Madrid'de çok fazla forma şansı bulamamış. Ahmetcan Kaplan Tottenham'a gitmiş. O da yirmi beş buçuğa satmışlar. Aşağılara indiğimde Enes Ünal hala devam ediyor kariyerine. O da La Liga'da iyi performansları var. Zeki Çelik Olimpik Marsilya'ya gitmiş. Juventus sonra Olimpik Marsilya diye devam eden bir kariyer. Genel manada takımın yapısı böyle arkadaşlar. Gözüme çarpan Ferdi Kadıoğlu'nu zaten söylemiştim. Merih Demiral Avrupa'ya geri dönmüş Al Ahly'de üç sezonun ardından ama o da çok fazla forma şansı bulamıyor. Çağlar nerede? Çağlar Söyüncü. Çağlar Söyüncü Çin Ligi'ne gitmiş ve inanılmaz bir gerileme yaşamış kariyeri Atletico Madrid'in ardından. Enteresan diyebilirim dostlarım. Salih Özcan Olimpik Marsilya'yı tercih etmiş o da. Garip. Efe Koca var. Trabzon altyapısından çıkan Nivgen oyuncu. Garip yani arkadaşlar. beş sezonda yabancı sınırını kaldırdık. Pek bir hareketlilik olmadı. Türkiye milli takımı da fikstür olarak baktığımızda Avrupa'da, yani Avrupa Ligi, bakın ne Dünya Kupası var. Bir Avrupa Şampiyonası'na katılmışız zaten, onu garantilemiştik. B grubundan çıkmışız. Sonra İtalya gelmiş, elemiş bizi falan filan. Garip. Garip işler olmuş arkadaşlar. Yani bu yabancı sınırı kaldırmak çok doğru olmamış. Aslında normal şartlarda bir beş sezon normal simüle edip ondan sonrasına bakmak daha doğru olabilirdi diye düşünüyorum. Evet, videonun sonuna geleyim. Yabancı sınırı kaldırma dosyası topluluk sekmesinde var. Katıl butonundan katıldan üye olup da kanala iki buçuk T L karşılığında, para değil. Ee, çok rahat bir şekilde sizler de indirebilirsiniz, oyunlarınıza ekleyebilirsiniz diyeyim ve videoyu bitireyim. Beğendiyseniz beğen tuşuna basarak destek olmayı, abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir başka futbol dili ve edebiyatı videosunda görüşene dek şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.